Merhaba arkadaşlar, bugün size kendimi ve kanalımı tanıtacağım. Ben Eren. Kanalımın ismi Eren'in Korkulu Kurabiyesi. Skinim Korkulu Kurabiyeye benziyor. Hatta duymuşsunuzdur. Şu anda arkadaşlar bir intro yapıyorum. O introyu daha geçmedim. Her neyse. Şu anda ben kanalımı anlatacağım size. Kanalım Minecraft'la ilgili olmayacak. Flash oyunlar. Arada bir farklı oyunlar da gelebilir. Ve vlog çekmeyi düşünmüyorum. Evet. Bilmiyorum, 4 yıl sonra falan. Yok, abartmayalım. 2 yıl sonra vlog çekmeye başlarız. Ondan sonra Minecraft çekeceğiz. Yoğunluk Minecraft'ta. Özür dilerim arkadaşlar. Yoğunluk Minecraft olacak. Happy Wheels olabilir. Agario. Öyle flash oyunlar çekeceğim. Fake hesabı açıp arkadaşları trolleyeceğiz. Her neyse arkadaşlar, kanalım böyle olacak. Minecraft seviyorsunuzdur. <clears throat> Şu anda ben 13 yaşındayım. İnşallah benim abonem olursunuz. Olursunuz ya. Neyse. Kanalımızda Minecraft'la ilgili benim bilmediğim şeyleri bana söylerseniz çok sevinirim. İlk videom herhalde yarın gelebilir, bilmiyorum. Bu ses kaydı bugün gelecek kesin. Şimdi çekiyorum. Her neyse arkadaşlar. İnşallah abone olursunuz. Abone olmazsanız da canı sağ olsunuz. Ve like atarsanız çok sevinirim. İyi günler arkadaşlar. İyi oyunlar.